Arkadaşlar, Bilgeman kanalına hoş geldiniz. Bugün babamın hesabına hediyeler alacağız Brawl Stars. Biliyorsunuz yeni güncelleme geldi. Hatta tam bugün geldi. Melekler şeytanlara karşı diye. Değişik bir güncellemeydi. Star hediyeleri verildi. Babama şimdi onları açacağım. Sen şeytanlara karşı haberini geç. Şimdi markete giriyoruz. Babamın hesabını açacağım. Evet, burada melekler şeytanlara karşıdan buradan <coughs> bir melek hediyesi var. Birinci gün, ikinci gün, her gün geliyor. Böyle değişik bir şekilde açılıyor. 200 lira verdi. Bana 100 lira veren verdi. Babama ne verdi? Seraf. Seraf diye bir şey verdi. Şimdi şeytan hediyesi açacağız. 100 lira geldi. 300 lirası oldu babamın. Arkadaşlar, bu ödüller bu kadar. Marketteki ödüller. Şimdi şey yapacağız. Yeni sezonuna gidiyoruz. Bronza geldi. Şuradan. Burada bu ne? Oynayabiliyor muyum? Oha arkadaşlar, yeni yarışma gelmiş. Anasının ruh savaşları, ruh toplayıcı. Bunlar zaten biliniyor. Düello. Bunlar zaten biliniyor arkadaşlar. Dur dur dur. Bir şey bakacağım. Burada buna da babama da Star Drop açalım. Hesaplaşma. Arkadaşlar şimdi ID değiştirip benim ID'me gireceğiz. Bilgen Azak. Burası gayet iyi bir hesap. Yeni yarışmayı açacağım buradan. Ben neden bu kadar altta kaldım be? Bunları biliyoruz. Düello.
Arkadaş. Bu ne? Lan bu ne? Dur. Çıkıp yeniden girsem. Olmuyor arkadaşlar. Az önce gördünüz mü? Ne saçma lan. Ha, melekim. Tamam. Öbür ID'me de bakayım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da. Heh. Evet, burada benim çıkardığım en güzel kostüm ve en sevdiğim kostüm. Başlı Sito. 67 elmasla ya şeytani ya da meleklerden açabilirim. Ama 67 elmasım yok, bir elmasım var. 66 elmas daha verilmeli. Arkadaşlar bende de bunlar var. 51 karakterliyim. Burada da böyle bir şeyim var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.